Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlere en ucuz takipçi satın alma sitesini göstereceğim. SMM panelimizin ismi smmapiniz.com. Sitenin linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Siteye geldikten sonra hemen buradan kayıt ol diyorsunuz ve buraya bilgilerinizi girerek kayıt oluyorsunuz. Şöyle ben ana sayfaya geliyorum. Önceden kayıt olduğum için şöyle giriş yap diyorum. Girişimizi yaptık ve böyle bir ekrana geldik. Burada kategoriler var ve o kategorilere özel servisler var. Şöyle mesela SMM API'niz önerilen servisler var. Buradan önerilen servislerden satın alabilirsiniz. Şöyle yanlarındaki yazan tüm fiyatlar servislerin 1000 adet fiyatlarıdır. Mesela şöyle 1000 tane Instagram izlenmeyi sadece 68 kuruşa satın alabilirsiniz. Maksimum 1 milyon tane sipariş verebiliyorsunuz. Minimumda 100 tane sipariş verebiliyorsunuz. Buradan istediğiniz gibi satın alabilirsiniz. Şöyle bot takipçiler var mesela, şöyle çok uygun fiyatta. Sadece 1 TL 57 kuruşa 1000 tane Instagram takipçi satın alabilirsiniz. Şöyle bunları yavaş, mesela şu üçü. Bunlardan sonrası şöyle yanlarında yavaş yazmayanlar hızlı gönderiyor genel olarak. Şöyle 24 saat içerisinde gönderilir bunlar. Şöyle 1 TL 70 kuruş olsun, işte ne bileyim 4 TL 25 kuruşa da var mesela. Bundan da satın alabilirsiniz. Size kalmış. Ama ben size bot takipçi almanızı önermem. Bunlar düşüyor genel olarak ve düşünce de telafi yapılmıyor. Ben size şöyle Türk takipçi almak istiyorsanız burada garantili Türk takipçileri öneririm. Eğer işte global almak istiyorsanız da buradaki 365 gün garantili global takipçi öneririm. Şöyle 1000 adet ücreti sadece 5 TL 85 kuruş ve her düşüş yaşandığında 24 saatte bir telafi ettirebiliyorsunuz. Maksimum 500 bin tane kadar sipariş verebilirsiniz. Burada diğer alternatif servisler de mevcut. Bunlardan satın alabilirsiniz. Size kalmış. İşte ne bileyim 30 gün garantili, 60 gün garantili falan var. Mesela Türk organik çekiliş takipçi de var. Bundan da satın alabilirsiniz. Şöyle dediğim gibi yanlarındaki yazan fiyatlar servislerin 1000 adet fiyatları. İşte bot beğeni olsun, Türk beğeni olsun, ne bileyim garantili beğeni olsun, izlenme vesaire, işte ne bileyim TikTok takipçi servisleri falan. Bunlardan satın alabilirsiniz. İşte YouTube servisleri var, Facebook servisleri var, Twitter servisleri var, Twitch servisleri var. Hangisi hoşunuza giderse ondan satın alabilirsiniz. Şöyle servis listesinden de servislerin listesine hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Buradan şöyle istediğiniz gibi kategorilendirebilirsiniz. Şöyle tüm detaylar zaten burada yazıyor. Şöyle siparişler sayfasından da siparişlerinizin detaylarına göz atabilirsiniz. Şöyle her düşüş yaşanırsa da eğer garantili takipçiden satın aldıysanız şöyle telafi et butonu çıkar, ona tıklarsınız ve telafi ettirebilirsiniz. Bir de bakiye eklemeyi göstereyim. Bu takipçilerden satın almak için bakiye sahip olmanız gerekiyor. Buradan PayTR aracılığıyla, kredi kartıyla, banka kartıyla veya havale EFT ile bakiye yükleyebilirsiniz. Kart fark etmiyor. İşte ininal kart olur, Papara kart olur, hiç fark etmiyor. Tüm kartlarla bakiyenizi yükleyebilirsiniz. 100 TL üzerinde %3 bonus kazanıyorsunuz. İsterseniz de havale EFT ile bakiye yükleyebilirsiniz. Yine 100 TL üzerinde %3 bonus var bunda da. Şöyle yüklenecek tutar yazıp güvenli ödeme yap diyorsunuz. İsterseniz de Papara ödeme yaparsınız. Zaten bu butona tıkladığınızda Papara bilgileri yer alıyor orada. Oradan onun Papara numarasına parayı gönderip şöyle destek sayfasından şöyle ödemeyi seçip buradan İşte bakiyem onaylanmadı. Buradan mesaj olarak işte parayı gönderdim, şu kadar gönderdim diyebilirsiniz. Zaten otomatik bir şekilde hesabımıza eklenir. Davet et kazan kısmını da göstereyim size. Buradan da referans davet ederek kazanabilirsiniz. Benim şöyle bir referans linkim bulunuyor mesela. Şöyle 81 tane referans getirmişim. Referanslarımdan da 34 TL site bakiyesi kazanmışım. Referanslarınızın her bakiye yüklemesinden %3 komisyon kazanıyorsunuz. Siz de her yüklemesinde kazanıyorsunuz. Yani fark etmiyor. Ne kadar yüklerlerse her yüklediği bakiyeden %3 komisyon kazanıyorsunuz. Siz de otomatik bir şekilde hesabınıza ekleniyor. Bir de Child Panels kısmı var. Onu da son olarak göstereyim. Buradan da SMM panel kiralayabilirsiniz. Bir tane domain satın alıyorsunuz. Domaininizin nesnelerini buradaki nesnelere yönlendiriyorsunuz ve domaini buraya yazıp şöyle para biriminde Türk lirası seçersiniz. Buradan hemen sipariş ver dersiniz. Zaten admin kullanıcı adı ve şifreniz burada yazıyor. Aylık ücreti 200 TL. Her ay uzatabilirsiniz isterseniz. Biz bugün Instagram takipçi siparişi verelim. Evet gençler, buradan kategori seçmemiz gerekiyor. Şöyle mesela 365 gün garanti takipçi seçebiliriz. Buradan ilk servisi seçeriz. Şöyle 5 TL 85 kuruş 1000 adet fiyatı. Şöyle Instagram kullanıcı adımızı yazıyoruz. Link yazan kısma şöyle yapıştırıyorum kullanıcı adımı. Bu arada hesabımız herkese açık olsun, onu da unutmayın. Miktar soruyor. 1000 adet sipariş vermek istiyorum mesela. 5 TL 85 kuruş ödemem gerekiyor. Şöyle sipariş ver diyorum. Siparişimizi oluşturdu. Siparişimizin detaylarına zaten siparişler sayfasından göz atabiliriz. Ve telafi butonu da 24 saat sonra burada aktif olacak. Eğer düşüş yaşanırsa da o butona tıklayabiliriz. Bir de takipçilerimiz gelmeye başlayınca videomuza devam edelim. Evet gençler, siparişimiz şöyle gördüğünüz gibi tamamlandı. Bir de kontrol edelim. 25.900 tane vardı. 26.900 tane olmuş. Hatta sayfayı da bir kere daha yenileyim isterseniz. Şöyle 26.900 tane gelenleri de göstereyim sizlere. Şöyle hepsi bir dakika önce falan gelmişler. Bir de şu kısımdan göstereyim isterseniz. Evet, takipçilerimiz sonsuz bir şekilde hesabımıza eklendiler. Videomuz bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.